Yasak Elma yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Yıldız Çağatay'a çok büyük bir oyun oynayacaktır. Çağatay'ı süründürme zamanının geldiğini düşünen Yıldız Çağatay'a dünyayı dar edecektir ve ona karşı yeni planlar düşünen Yıldız Çağatay'a gününü gösterecektir. Ayrıca Yıldız yeni bölümde Doğan'a bir şans verip Doğan'la gerçek bir evlilik kuracağını dile getirmesiyle ortalık iyice karışacak. Bunu duyan Çağatay, Ender ve Handan büyük bir şok yaşarlar. Ayrıca Çağatay bu olanlardan sonra Yıldız'ın ona oyun oynadığını ve kandırıldığını öğrenen Çağatay bu olanları Yıldız'ın asla yanına bırakmayacak. Çağatay gözünü iyice karartıp bundan sonra Yıldız'ı iyice köşeye sıkıştıracak. Çağatay'ın büyük bir intikam alacağını söyleyebilirim. Analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.